Wall ride long shot. Haydi bu sefer ben kazanacağım.
O ses.
Anlatın. Mevzu.
Abi gene aynı.
W var.
Checkpointleri takip ediyorsun. Wallride var gene. Wallride'dan kaptıracağız gene. Yan yan gideceğiz.
Gene mi wallride?
Evet.
Pekala.
Wallride.
Ustan TSC.
Wallride'lar güzel abi.
Bizde olmasa olmuyor.
Bu sefer plakam sazan değil. Go gelince basacağım. Aa, basamadım. Bastım mı? Bastım.
Vuramadım.
Herhalde. Basamadım.
Vurma lan bana.
Mervan yukarıya görüyor musun be?
Baba.
Gördüm.
Abi bu ne? Çok güzel olacak.
Abi çok çok büyük.
Çok güzel olacak bu.
Oğlum o kocaman.
Bir şey söyleyeceğim. Benim arabam yavaş gidiyor ya. Niye?
Abi ya yavaş yavaş.
Aa vuramadım.
<laughs> Abi şey custom arabalar bizimkisi, modifiyeli arabalar onlar.
Oh,
O Baturay sen ne biçim
Hop abi.
Oh.
döndün lan?
Abi Muhammed ne güzel uçtu.
Ben vallahi efsane döndüm ha.
Baturay o ne biçim dönüş lan?
Ah Hasan abi geliyor. Kaç.
Lan ağzına sıçayım seni.
Kaç kaç kaç. Abi gel.
<laughs>
Kaçın. Çekilin.
Hayır.
Sen kimsin?
Hasan abi.
Allah dedi genç Osman. Ya düşene bir de vurmak olur
Gidiyorum. Ah.
Mervan inşallah Wallride'da tekerim patlar.
mu böyle?
hayır, hayır, hayır.
Oha. <laughs> O nasıl olacak lan?
Bilmiyorum, olsun bir şekilde.
Diken atacaklar yola.
Direğe oturdum.
Wrong way diyor. Allah.
Abi direğe
Aha.
Konteynerin arasına sıkışırsın.
Aha. Araba düzelsene.
Çiviye basacağım.
Düzelsene araba.
Oğlum bu bir dakika yapılmaz ya. Ne yaptın Uğur?
<laughs>
Abi bir dakika bu what?
Çok zor, çok.
Oba.
Oğlum yapılmaz.
Abi bu ne?
Yemin ediyorum yapılmaz.
Abi bu ne?
Bakayım.
Biz bunun düzünü yapamadık Uğur. Ne yaptın sen ya?
Abi bu ne?
Bakacağım.
Düzünü yaptık da kıçımızı yırttık yaptık ya.
Ben daha oturamadım bile.
Zor işte. Aa.
Abi oturulmuyor. Bak var. Oturulmuyor. Vallahi oturulmuyor.
Bak, dur ben oturursam yoktur.
Yok lan. Oturuluyor da zor oturuluyor amına.
Oturdum.
Nereye oturuyor gençler?
Oturdum. Görüşürüz beyler.
Abi nasıl oturuyorsun?
Ben de oturamadım. Oha bu ne? Bu videodakiyle aynısı.
Abi bunu...
Evet.
Aa.
Ona benziyor.
Neyse lan Uğur sen ikimiz yapmıştık kanka bunu.
Baya.
Bir daha yapabiliriz.
Evet, ikimiz yap.
Birisi yapıyor.
Ben yapıyorum şu an.
Abi bir git ya.
Aa! Tek seferde mi olacak acaba?
Yapama. Yapama, yapama, yapama.
Sus, düşecek gibi.
Abi oturamıyorum.
Ne nasıl oturuyoruz ki?
Oturamıyorum.
Oturmuyor abi, yan yan gidiyor.
Oturmak nedir abi? Bir anlatın ya. Abi okulda mevzu tekeri koptu.
<laughs>
Abi Mervan'ın tekeri koptu.
Çek çek.
Şaka maka oturmak zor he.
Checkpoint'i gördüm, düştüm.
Ya.
Muhammed.
Gençler aralarında eğleniyorlar.
<laughs> Evet Muhammed.
Böyle oturmak, kalkmak, tuhaf terimler kullanıyorlar. Ve ben bu terimlerin hiçbirini bilmiyorum.
Ben sağa uçuyorum, sen sola.
Bunlar neden bahsediyor?
Aa.
Ben yanlama gidiyorum. Niye öyle oldum ben? Bir dakika olmadı bu. Wrong way diyor bana.
He anladım.
Lan kestirme yolu yok mu ya?
Ya.
Ben kestirmeden gitsem.
Kanka neyi anladın?
Nasıl şey yapacağımı da bu videodakiyle aynısı yalnız he. Belki biz de flip atarız.
Tekrar respawn.
Abi bu videodakinden zor bir kere. Viraj alıyorsun havada.
Evet daha zor bu. Kanka nasıl oturuyoruz?
Duvara yapışma.
<laughs> Yaptı lan. Muhammed oturdu.
Bu arada Merve abi o videoyu izlediğimiz vardı ya, o hile değilmiş.
Ha.
Neymiş?
Evet gördüm, hile değilmiş o.
Hani iki teker aşağıda gidiyor ya.
Evet gördüm.
Bizde de şimdi öyle oluyor.
Aha o şey ya, o şu yukarıdaki malzemenin şeyi.
GG.
Yaptın mı?
Yaptım ben.
Kim yaptı?
Sen ciddi misin?
<laughs> Lan.
Ben daha oturamadım.
Ha.
Abi sen finish'in önü.
Bir şey söyleyeceğim ya. Arabayı mı çeviriyoruz orada?
Evet.
<laughs>
Yine akıyorum, yine akıyorum.
Mervan.
Lanet olsun ya.
Efendim abi.
Mervan.
Efendim abi.
Mervan niye bana anlatmıyorsun bunları çekenin?
Abi, abi.
Abi ben oturamıyorum ya.
Uğurcan gidiyor.
Abi map hatalı yalnız.
Baturay
O şeyin oturma şeklini böyle koymaması lazım.
yalnız
Oturuluyor kanka, oturuluyor.
Ya profesyoneller için yapmış.
Baturay sanırım DNF listesinden attı.
Aa, laflara bak.
Hasan abi ne yapıyorsun orada?
Hasan abi AFK.
Yaptım.
Yaptı Uğur da.
Sonunda ya. Sonunda be.
Ha bak dediğimi yap abi. İki tekerlek şey olacak işte.
Mervan DNF.
Dışarıdan gelecek.
Bak.
Yani rampanın yarısında oturacaksın Mervan.
Tam bir noob Mervan ya.
Şu an F1 yapmam lazım, yapamıyorum.
İlk seferde checkpoint'in önüne kadar düştüm, kaydı.
Hay hay hay.
Kaymasaydı birinciydim şu an ben ya. Çok güzel.
Hayır.
<laughs>
Mervan DNF musun ya?
Gördün mü Baturay?
Hayır.
Cidden görmedin mi?
Yo. Şuraya yarım gireceksin, yarım, dümdüz değil.
Mervan keşke T20'mi patlatmasaydı.
Heh.
Abi ya.
Profesyoneller böyle yapıyor.
Finish. Ben de bitiriyorum.
Abi.
Hop. Bitirdim.
Sinir oldum.
Abi bu tarz yapmayı bilsem ben de yapacağım böyle. Ama zor. Ha.
Yok zor değil aslında.
Kesme hızını. Yarım.
Ya yok, yaparken zor.
Ha aynen öyle, aynen öyle Mervan.
Hop bitireceğim.
Yukarıdan değil aşağıdan
Bas oğlum, yukarı bassana azıcık lan.
şey yapacaksın.
Basıyorum, alt tekerim yere düşüyor.
Şey yap. Duvara yapış ilk başta kanka ki düz ilerlersin rampaya. Ondan sonra birazcık sağa kır. Bak yapış duvara. Öyle çok.
Sus lan.
Lan ilk defa yaptım ben, sus.
<laughs> Yaptın mı?
Şey bas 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 bas, yukarı bas, yukarı bas. Tamam.
Aha gördüm, Mervan şurada şu an gidiyor.
Yaptı yaptı.
Yapamaz lan daha.
Abi az önce de böyle gidiyordum.
Daha yarısı kadar yolu var bunun amına.
<laughs> Biliyorum.
En sonunda düştüm az önce.
Pek sonu iyi değil bunu yalnız.
Sakin sakin. Nefes al Mervan, nefes al. <laughs>
Flip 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 at, flip at.
Nefes al Mervan.
Yaptın mı?
Hayır.
Yapıyordur. Az kaldı.
Az kaldı.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Salak.
Düştü mü?
Bitir bitir.
Bitir kanka, bitir bitir.
Bitir amına koyayım, bitir.
Bitir ya. Yok oğlum,
Düştün değil mi?
Abi kanka yalnız flip atıp otursan çok güzel olur.
şans yok bende ya.
Niye öyle bir şey yapamıyorsun?
Şans yok bende.
Ne olsun Mervan. Biz bitirdiyse olarak sayıyoruz seni. Sen kalbimizin şampiyonusun.
Checkpoint'in yanında düştü ya.
Kime diyorsunuz? Bana mı diyorsunuz?
Evet Hasan abi.
<laughs>
Benim halılar yıkanmış.
Şimdi.
Oh.
Tertemiz mis gibi.
Halılarım yıkandı geldi. Ben de geldim. <laughs> Bitirdik der misiniz siz şimdi?
Bitirdik.
Evet bitti.
DNF oldum abi ya.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyordum ben en son ya? Mevzu neydi?
Mervan kaldı.
Nereye gidiyorum ben? Ha bitti.
Bitti benim.
Yok böyle bir şey.
<laughs>
Şaka gibi ya. Ya yeni oturdum ya. Halıları aldım içeriye koydum geldim buraya. Of. Haksızlık bu.
Mervan fark ettiysen yine aynı şey oldu.
Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Evet kanka.
Videoyu sen çekiyorsun, sen bitiremedin. Videoyu ben çekiyorum, ben bitirdim.
Aynen öyle. Videoyu ben çekerken DNF'im, sen çekerken çok iyiyim.
Ben çekmiyorum, birinciyim.
Tamam. Burayı gör.
Yemin ederim Enes'in videosundaki bütün haritalarda birinci oldum. Vol Tomate, Tomane geldi aklıma. <laughs> Kozinho. <laughs>
İç ses. Hadi bakalım. Ne seçiyoruz?
Al.
Osiris diyor benim araba. Araba mı ne o?
Nerede?
Aha.
Hı.
Evet.
<laughs> Sonra herkes görmüş sana tam söylüyor. O ses anlamı söylüyordu.
<laughs> Artık var ya, sizin sayenizde oraya bakmayı kesinleştirdim. Her seferinde bakmam gerekiyor. Söyleyemedim bir türlü.
Ben arabamdan şaşmıyorum.
Aslında
Bu
Başlarım Osiris'ine
Cümleyi kuramadım.
sefer kazanacağım.
T20'sine.
Bu sefer kazanacağım.
T20 dedi, birinci oldum.
<laughs>
Haydi karizmatik adam.
Yine mi eksi aldım lan?
He.
Baturay zaten sen hep anca bizim videolarımızda birinci ol. Ayıp ya.
Aynen.
Kendi videomda beni trollüyorsunuz oğlum. Burada şeyimi gösteriyor.
Ya ha niye ben? Ya niye ya?
Allah belanı.
<laughs>
<laughs>
Muhammed git buradan. Muhammed git.
Sakin, sakin. Ha, Hasan abi sen dur. <laughs> Hasan abi benim altıma geçiyor.
Ya abi ben olan bana oldu.
Ha ha ha.
Aa orada.
Abi nasıl bir hırs bu? Nasıl bir hırs bu?
Beni kim yoldan çıkarmıştı?
Şey Muhammed.
Aa, aldın mı?
Uğur.
Doğruyu söyleyin lan.
Almışım ya.
Muhammed de.
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum. Ben herkes yoldan çıkarıyorum.
Eyvah, Baturay geliyor gene.
Biz yoldan çıkarıyor.
Baturay fuck off.
<laughs>
Muhammed nasıl bir hırs yaptıysa geldi bodoslama bana.
Ne yaptın öyle Mervan?
<laughs>
Dön lan.
Aa, tamam işime yaradı.
Fren sıktım. Al sana.
İşime yaradı.
<laughs>
Aa bunlar burada.
Geliyorum.
Selam beyler. Ben geldim.
Ben de geldim.
O değil de ben müthiş bir konsantrasyonla böyle
Sen gelme.
Lan Mervan nasıl gitti?
<laughs> sessiz sessiz oynamaya çalışıyorum.
Oturdum, oturdum, oturdum.
Oğlum
Ben de oturdum.
Ah.
Mervan nasıl oturdun lan öyle?
Nereye oturdunuz
Ay ah yapamadım,
Nasıl oturdun lan?
abicim? Nereye oturdunuz?
yapamadım. Abi muhteşem oturdum yalnız ha.
Uğur kesin yaptı abi.
Ne diyor bunlar?
Ay!
Oturdum oturdum. Ben nereye gidiyorum?
Ben o çektim.
Yol nerede yol?
Buradaki rampadan uçuyorsun abi böyle. Sonra böyle.
Checkpoint. Yine checkpoint'in önüne düştüm Muhammed.
Yalnız.
Aa ben nerelere gidiyorum ya?
Tamam her şey planladığım gibi.
Ne, yine ya. Lan yürüsene.
Ya ya <laughs> abi niye son sürat geliyorsun?
Oturdum bu arada çek bir şeye. <laughs>
Abi bir şey değil mi?
Ya bir git ya.
Ben sizle bir daha ne GTA oynarım. İnsan bir anlatır abi.
<laughs>
Ben geziyorum amanak amanak buralarda. Bir ileri bir geri. Nereye gideceğim? Yol nerede?
İnşaat malzemesine çarptım ya.
Aa kimse yapamamış lan.
Abi bizi takip et.
Aa şimdi gördüm.
Oh.
Yaptım.
Ama da.
Yaptım.
Oğlum ben tek denemede yaptım.
Nereden dönüyoruz? Dur bakalım.
Ben de yaptım.
Yaptınız mı?
Lan
Yine mi lan?
Geri bas.
<laughs> Yaptım.
Pekala.
abi Baturay'a bak ya.
Yine
Buradan.
Abi Baturay.
akıyorum ya, lanet olsun.
Allah Allah.
Proların, low'ların arasında kaldım ya.
Yaptım, ben de yaptım da. Tamam ben de yaptım bu arada.
Ya bu ne ya?
Ya niye sen yapamıyorsun?
Ha, şimdi gördüm.
Video da çekiyorsun sen de.
Allah
Baturay nasıl
Rampa.
Allah.
yaptı ya?
Rampa. Hoba!
Hem de tek denemede
Hemen F1.
<laughs> İlk deneme başarısız.
Uğurcan.
He?
İlk deneme başarısız.
Hem de tek denemede.
Bir
Ya
F1'e.
daha.
arkadaş ben finish'i gördüm. Finish'in altına düştü.
Yani acemilik olur da bu kadar olmaz be. Ya ömründe hiç mi oynamadın GTA?
Abi bu ne ya?
Bütün serilerini oynadım valla GTA'nın da.
Takıldı.
Bu niye böyle ya?
Abi çok şanssızım ben
O durmuş abi
Baturay'ın
ya.
bu.
şanssızlığı bize vurmuş Mervan.
Abi inanılmaz şanssızım ben ya.
Hadi bakalım. Allah Allah.
Baby baby.
Al işte.
Oh, Allah.
Al işte.
Baturay gelmiş.
Ha basayı durdursana kanka.
Durdur onu bir durdur da bir gelelim.
Takip edeceğim.
Uğur'la ben gelene kadar. Sonra Uğur durdur.
Allah Allah.
<laughs>
Ya zaten tin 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 kendi halimde gidiyorum. Bana niye tosluyorsun sen Mervan? Gel, kaçma gel.
Hasan abiymiş, ben onu Baturay zannettim.
Kaçma gel.
<laughs>
<laughs>
Kaçma gel buraya. Yetişemedim. <laughs> Kısa kaldı.
Ha Baturay burada.
Aa teyzeye bak. Kim o ya? Bir dakika ben arabadan ineceğim.
Bildim.
Nerede?
İnemiyorsun abi.
Aa.
GTA değil ya. Aa.
Teyze var orada da.
Allah kahretsin, hız kaybettim.
Çarptım ben konteynere.
Ya hız
Abi
Aa.
kaybettim ben. Çok fena.
gene bak.
Bir
Abi bak değil
Kim?
daha.
bu. Abi bak değil bu.
Muhammed.
Abi çok sinir bozucu yerlere takılıyorum, sinir oldum.
Aa!
Aa, herkes gelmiş ya.
Ben hep buradaydım.
Çekil lan.
<laughs>
<laughs> Hiç gidemedim falan.
Çarptım ya. F çek, F çek, F çek.
Ağlıyor.
Hiç gidemedim aynen.
Tamam köşeden bindirdim ya, çok fena.
Allah Allah, yapamıyorum.
Yaptım, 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 yaptım,
Ya.
Yaptım ya.
yaptım. <laughs>
Muhammed daha birinci dönüşün lan, nerede yaptın?
Gençler böyle toplanmışlar aralarında.
Ya abi yapamıyorum ben. Ben yapamıyorum.
Abi ikinci denemede yaptım.
Ya şu direkt niye spawn alıyor şu direkt?
Kimse yardımcı olmuyor.
Prolumu kaybettim.
Allah
Tek denemede yaptım abi.
Allah Allah abicim dön ya.
kahretsin.
Seha Baturay.
Yanlışlıkla ikinci defa F
Abi
Gel bir daha.
çektim ya.
oradaki turuncu şeye daldım ya. Fileye çarptım ben.
Abi inanmıyorum, yaptım.
Ona ben de çarptım Batur'a bir kere.
Abi çok iyiyim, yaptım.
<laughs> Mervan
Daha birinciyi yaptım kesin.
Ne kadar
birinci değil miydi o?
<laughs>
profesyonel bir Mervan.
Baturay inşallah yapamazsın ben gelene kadar.
Oğlum checkpoint'i almadı ya. Bak şimdi
Biraz yukarıdan.
Ya abi.
turuncu şeye çarptım.
Hayır ya, hayır, bu ne ya?
Yapamıyorum abi. Ben yeteneğimi kaybettim.
Konsantrasyon. Full konsantre, tekrar deniyorum.
Baturay selam.
Dur ya.
Konsantrasyon. Muhammed.
<laughs>
<laughs>
Baturay.
Ben yapamazsam sen nasıl yapacaksın oğlum orayı?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Abi bu sefer önündeyim ha.
Şimdi aynısını ben sana yapayım mı lan?
Hayır.
Türk Hava Yolları.
O içine içine gülen kim ya?
Mervan.
Uy, uy.
<laughs>
Fazla uçuyor. Uğur yapıyor ya.
Ay yapamadım.
Baba hadi hadi, evet, hayır.
Ay.
Baturay en sondaki
O neydi?
Abi ne güldüm ya.
konteynere kayarak düştüm ya.
Türk Hava Yolları.
Abi çok iyi güldüm ya.
Ne yaptınız lan orada?
Muhammed'i bir çarptım, 3 metre havaya uçtu.
Allah kahretsin. Direğe çarptım.
<laughs>
Buraya mi?
Evet.
Aha geldim, vallahi geldim.
Helal olsun Mervan.
Ha.
Ha, soldaki konteyneri çarp, sağdakine çarpma.
Yapamıyorum.
Direkt soldakine çarp.
Zaten öyle yapıyorum kanka.
Bak.
Yapamıyorum ya, bu ne ya?
Abi şu direkt niye respawn oluyor ya?
Ah be. Ya trolleyecektim biriniz, araba kaydı ya. Tüh. Olmadı.
Ne kadar iyi kalpli bir çocuk.
Helal olsun. Hadi yaptı.
Beyler tek seferde.
Ben.
Tek seferde.
<laughs>
Ben hala yapamadım.
Tek seferde.
Mervan tek seferde mi yaptı?
Hala yapamadım.
Evet, tek seferde.
O oyun benimle taşak geçiyor yemin ederim.
Baturay az önce ne diyordun sen Mervan'a? Profesyonel Mervan mı diyordun? Ne diyordun?
Evet, evet.
Tamam lafını geri alabilirsin Baturay şu an.
Ah. <laughs>
<laughs> Lafını geri al.
Baturay görüşürüz.
Oğlum bir durun ya.
Abi azıcık yönlendirince uçuyor araba ya.
Aha Uğur geliyor.
<laughs> Abi GTA şeyinin tarihinin en saçma oyuncusu benim herhalde ya.
Abi çok iyiyim ya.
Yok böyle bir şey ya.
Yalnız var ya, Baturay'a Uğur'a manyak hareket yaptım ya.